Gündür Nuriye Gülmen, o da ihraç edilmiş bir akademisyen, açlık grevinde ve kendi durumuna, kendisi gibi haksız yere ihraç edilmiş akademisyenlerin durumuna dikkat çekmek istiyor Ankara'da. Daha önce de ısrarla Yüksel Caddesi'nde eylem yapmış ve her gün gözaltına alınmıştı. Bugün durumu ne? Bir soralım istedik. Nuriye Gülmen telefon attığımızda Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nden kanun hükmünde kararname ile ihraç edilen akademisyenlerden. Hoş geldiniz Nuriye Hanım.
Merhabalar.
Nasılsınız öncelikle? 57 gün açlık grevi çok uzun zaman.
Evet. Ben aslında izin isteyecektim. Biraz rahatsızım ama son anda yani yayına bağlanmış oldum. O yüzden kısa konuşabilirsek çok sevinirim.
Yani konuşamayacaksınız. Tabii söyleyeceğinizi söyleyin, hemen kapatalım.
Hı-hı.
Konuşamayacaksanız da tabii ki anlayışla karşılarız.
Anladım. Yani siz sormak istediklerinizi sorun. Ben kısaca cevaplayayım.
Yani sormak istediğim şu: bir kere sağlığınız nasıl? İkincisi sizin bir dikkat çekebildiniz mi yani haksızlık yaptı dediğiniz kesimler üzerinde? Ve nereye kadar devam edecek bu eylem? Bitti, bu kadar.
Aha. İlk sorunuz neydi pardon?
Sağlığınız nasıl demiştim.
Sağlığım, tamam. Sağlığımız iyi diyeceğim. <laughs> Çok inandırıcı gelmeyecek ama kas ağrılarım var. Bazen çok şiddetleniyor. Özellikle böyle gün boyu yorulduğum zaman şu an ağrı çekiyorum. O yüzden biraz sıkıntılıyım.
Anladım. Geçmiş olsun.
Onun haricinde bir sıkıntım yok. İşte Semih Özakça benimle birlikte, o da açlık grevi yapıyor. İhraç edilmiş bir öğretmen. Biz direnişte 6 kişiyiz. Yüksel Caddesi'nde bu benim başladığım şeyden sonra başka arkadaşlarımız da katıldı. Ve o tarihten 9 Kasım'dan bu yana eylem yapmaya devam ediyoruz. Birebir fiili direnişçi olarak orada bulunan 6 kişi var ama ihraç edilen başka kamu emekçileri Ankara'dan işte halk eylemi bir şekilde bir yerinden tutmak isteyen bir sürü insan her gün oradalar. Onlar da eylemin sahipleri.
Hı hı.
Semih'ten bahsediyordum. O da aynı tarihte açlık grevine başladık.
Evet.
Inanır. Onun
Nereye kadar devam edeceksiniz Nuriye Hanım?
nabzı düşük seyrediyor.
Anladım.
Öyle bir sorunu var. Yani eylemi ikimiz devam ettirdiğimiz için ikimiz de <laughs> bilgi vermek istiyorum müsaadenizle.
Tabii tabii.
Biz eylemi yani son çalana kadar devam edeceğiz diye yola çıktık. Süresiz açlık grevi olarak ilan etmiştik.
Şimdi bize mesajlar geliyor. Lütfen söyler misiniz? Onun gibi insanlara ihtiyaç var Türkiye'de. Bitirsinler bu eylemi diye. Çok üzülüyoruz, çok yakından takip ediyoruz diye mesajlar geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Onları da ben elçi olarak size aktarmış olayım.
Aha, anladım. Yani bu talepleri hani Böyle düşünen insan, bizim için gerçekten endişelenen insanların bizim için bir şey yapmasını istiyoruz. Buradaki biz Semih'le ben değil. Bu çok yakıcı, binlerin sorununu ifade eden bir talep. İşimizi geri istiyoruz.
Hı hı.
Hani Nuriye ve Semih için yapılacak bir şey değil ama tüm ihraç edilen kamu emekçileri için, adaletsizliğe uğrayan tüm kamu emekçileri için bu bir kazanım olacak. O yüzden bir şey yapmalarını istiyoruz. Biz de bırakmayı elbette biliriz yani. Biz kendi sağlığımızı, kendi canımıza kastettiğimiz için bu eylemi yapmıyoruz ama bu bir çığlık artık yani sesimizin duyulmadığı noktada artık daha yüksek sesle bir şey söylemek istediğimiz için yaptığımız bir şey. Dolayısıyla bunları bize söylemesinler. Gerçekten bizi düşünen insanlardan isteğimiz şu. Gidip muhatapların kapısını çalsınlar ve şunu söylesinler. Yani insanları bir gecede işinden attınız, ekmeğinden ettiniz. Bakın bunlar o kadar haklılar, bir mücadele ediyorlar, açlık grevindeler, bu kadar zaman oldu. Yani utanmayacak mısınız bu insanların başına bir şey geldiğinde? Onları işine geri döndürün. Bu gerçeği onların yüzlerine vursunlar. Çünkü burada çok açık bir gerçek var. Biz çok çok büyük bir adaletsizliğin muhatapları olduk. 100 binden fazla kamu emekçisi bunun muhatabı oldu. Hiç neyle ilişkilendirildiği falan önemli değil. Çünkü şey yok burada. Bir izan yok, bir ölçü yok. Bir şekilde sizi hiçbir gerekçe vesaire göstermeden böyle bir şey olamaz. Yani bu kabul hiçbir neresinden tutarsanız kabul edilebilir bir şey değil. Bizim ekmeğimizle oynadılar. Bu bir ekmek kavgası. Bunun yakıcılığını hissetsin insanlar. Bize asla bunu bırakın demesinler. Bunu muhataplara söylesinler. Bunun yakıcılığını onlara hissettirsinler. Bizim isteğimiz bu.
Peki. Kolay gelsin. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Nuriye Gülmen.
İyi yayınlar diliyorum herkese.
Sağ olun. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nden kanun hükmünde kararname ile ihraç